Amca ya benim şu projeyi bitirmem lazım da içeri geçsem ayıp.
Keyfine bak.
Böyle çalışıyorum diye ama bütün gün evde bilgisayarın başında bütün gün Çağatay 2. O da öyle kanepeyle yek vücut oldu. Yattığı yerde.
E işte sen yine çok bağırıp çağırma da kaçırtma çocuğu.
Nereye kaçıyor be? <laughs> Ben onun yaşındayken iki tane çocuk babasıydım ben. Bir tanesi elimde tay tay yürüyordu, öbürü de neredeyse konuşacaktı. Evlendiği de yok, tamam mı? Kaldı o başımıza bizim. Senin ne öyle bir tadın yok?
Hiç.
Ne oldu?
Babamın mezarına gittim.
Buraya gelmeden mi? İyi etmişsin.
Çok pişmanım ya.
Niye?
Keşke bağırmasaydım o kadar, çağırmasaydım, gitmeseydim. Bana sinirlendiğinde alttan aldım yani. Yani sarıl. Hani kokusunu daha fazla içime çek. Ne bileyim. O kadar pişmanım ki. Küs geçen yıllarımız. Onu düşünmediğim bir gün bile yok. Çok, çok ama yani keşke diyorum ki abim ağzımı burnumu patlatsa. Yani zamanında dövseydi, göndermeseydi filan. Yani
Öyle. Öyle abiciğim, öyle.
lan hiç olacak iş mi ya?
Öyle abisi.
İşte tam senin sevdiğin gibi kura.
Kurabiye yiyin.
Hırçın bir su, ömür dediğin aktı. Yıllar geçti, geriye de mi kaldı? Aşk bir ateş, kalplere değdi geçti. Ah kalp yandı, kül oldu vazgeçmedi. Bu olgunluk dedikleri istasyonlar tükendi mi? Geçen ömre bir serenat, haykırma zamanı geldi. Dönüp geçmişe
Ben gidip alıp geleyim şunu.
Hayır, otur yerine Ahmet.
bak,
Ama baba!
Otur dedim sana.
bilsen ne zor geldi.
Fehmiciğim bir baksaydım gecenin bu saatinde nereye gider çocuk?
Ya Rukiye nereye gidecekse gitsin ya, bana ne?
Haykırma,
Bundan sonra benim Çağatay diye bir evladım yok.
dönüp
Bu evde de bundan sonra onun adı anılmayacak, o kadar. O kadar.
bilsen ne zor geldi.
Bugün Çağatay'ın doğum günü. Fehmiciğim yesene elmalı kurabiyeden.
Ya, sağ ol Rukiye, doydum ya. Doydum size. Afiyet olsun.
Tamam siz yiyin hadi. Çocuklar hadi. Hadi Güldencim kokmuştur. Hadi Ahmetciğim hadi.
Tabii anneciğim, yiyeceğim tabii. Herhalde.
Değil mi? Hadi bakalım.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Hırçın bir su,
Güzel olmuş mu?
ömür dediğin aktı. Yıllar geçti, geriye de mi kaldı? Aşk bir ateş, kalplere değdi geçti. Ah kalp yandı, kül oldu vazgeçmedi. Bu olgunluk dedikleri istasyonlar tükendi mi? Geçen ömre bir serenat, haykırma zamanı geldi. Dönüp geçmişe bakma. Bilsen ne zor geldi.
Çağatay.
Ha.
Sen küçükken ben sana seslendiğimde de öyle diyordum. Çağatay diyordum. Aa diyordum. Bak oğlum. Bak burası küçük bir mahalle, tamam mı? Bu mahalleyi bilirsin. Dedikodusu boldur. Biri bin yaparlar. Abartırlar. Bak annem sağdan soldan, çarşıdan, pazardan, başka birinden duymadan çık annemin karşısına dobra dobra şu işin aslını anlat bir an önce.
Tamam tamam. Pazardan gelsin söyleyeceğim zaten.
Güzel. Kız nerede?
Kız ne ya? <laughs> Kız ne ya? Kız ne demek yani? Bunun bir adı var. Kız ne? Ameli. Benim karım.
Vay. Ameli. Benim karım. Çok güzel ya böyle sen söyleyince. Kulağa da ne kadar böyle hoş geliyor bak. Havalara bak.
Kız ne?
Ameli. Benim karım.
Kız ne?
Zoruna gitti öyle mi?
Kız ne? Kız ne?
Bana söylediğin gibi böyle cesurca anneme de söylesen. Heh, bu durumu. Ameli. Benim karım anne desen böyle delikanlı gibi. Beni de bu kadar işimin gücümün arasında uğraştırmasa, sırıtma. Oğlum sen var ya iyi bir sopayı hak ettin ama. Neyse.
Ya o şeyler cımbızla lafı çek yine bana şey yap yani.
Senin zeytinyağı özelliğin farkı geçmemiş yani. O suyun üstünde. Hep o suyu, hep haklısın sen yani. Hep, hep.
Kız nerede?